Bu günler, bu olaylar gelip geçer. Şimdi çok yakında iki bin on altıya gireceğiz. iki bin on altıda olaylarla dolu bir yıl. on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda artık cadde düzleniyor inşallah. Son hız ilerleyeceğiz. Niye? Çünkü Allah öyle yaratıyor da onun için. Yoksa öyle çalışmayla, uğraşmayla, gayretle olacak şeyler değil İttihat İslam. Planla, projeyle olacak şey değildir. Hazreti Musa'nın planı projesi yoktu. Peygamberimizin de planı projesi yoktu. Değil mi? Hira mağarasında tefekküre çekildi. Hazreti Musa da, değil mi? Cenab-ı Allah ona yanan bir çalıdan tecelli etti. Hiçbir projesi yoktu. Olaylar hep peş peşe gelişti. Hiç ummadığı şekilde gelişti. Hazreti Yusuf'un da bir projesi yoktu. O mağaraya girmeyi kendi istemedi. Şey, kuyuya. Değil mi? Hapse de kendi girmek istemedi. Kadının saldırmasını da o istemedi. Olaylar hep kendinden gelişti. Öyle projeli, planlı bir İttihat İslam yok. Yani Suriye'nin konumu, Irak'ın konumu gelişirken gökte de Allah kuyruklu yıldızlarla işaretini veriyor. Bunlar insan yapımı olaylar değil. İnsanlar yapabileceği şeyler değil. Biz iki uçlu kuyruklu yıldızı göğe koyamayız. Tamamen olaylar kader içinde akıyor, gelişiyor.
Bir kaderim size geldi ey Musa diyor Allah hocam.
Tabii.